Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni doğan bebek patiği çalışalım. Patiğimiz çok kolay arkadaşlar. Tamamı haroşalardan oluşuyor. Şöyle alttan başladım. on bir sıra haroşa yaptım. Daha sonra kesmeleri yapıp patiğimi dikerek bitirdim. Çok kolay, yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolayca yapabilirler. Ben ip olarak Alize Baby Best kullandım arkadaşlar. Fuşya bir ip. Şişlerim üç buçuk numara. kırk iki ilmek atarak başladım ve on bir diş haroşa ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diş haroşa yaptım. Modelimin ön, önündeyim arkadaşlar. İpim sol tarafta. on bir diş haroşa yaptık. Şimdi burada kesme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada yedi defa kesme yaptım. Şişimde yedi ilmek kalana kadar örmeye devam edeceğim. Düz örgülerle devam ediyorum. Tekrar arkadaşlar buradan düz örgülerle devam edip tekrar yedi ilmeği de keserek geleceğim. Düz örgülerle devam ettim. Şu kenarlardaki dişlerin oluşmasına dikkat edin.
Çünkü dikerken haroşa dişlerini karşılıklı olarak dikiyorum. Yine yedi ilmek keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Her iki taraftan da yedi ilmek kesmiş oldum. Yine düz örgülerle devam ediyorum. kırk iki ilmek başladık arkadaşlar. yedi ilmek bu kenardan, yedi ilmek de diğer kenardan kesme işlemini yaptık. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Şişimde yirmi sekiz ilmeğim kaldı. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. on bir diş haroşa örmüştük. Tekrar burada bir diş daha haroşa dişi oluşturduk. Çok kolay bir model. Herkesin yapabileceği çok kolay, çok şık bir model arkadaşlar. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek ördüm, doladım. İki ilmeğimi beraber ördüm. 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 Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Bu şekilde bitirdik. Arka yüze geçtik. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. Yani tamamını yine haroşa olarak devam ediyorum.
Patiğimizin tamamı haroşalardan oluşuyor. Ben haroşaları düz örerek yapıyorum. Ters örerek yapan arkadaşlar her iki yönden de ters örebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar beş diş olana kadar örüp gelelim. Şöyle ön yüzden sayınca beş diş haroşa ördüm. bir, iki, üç, dört, beş diş haroşa yaptık. Modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. iki ilmeğimi beraber alıyorum. Tekrar şişime takıp iki ilmeğimi beraber alıyorum. Bu şekilde bütün ilmekleri keselim. Çok sıkı yapmayalım. Şöyle esneyen bir örgü yapalım arkadaşlar. Sonuna kadar bütün ilmekleri keserek gidelim. Az ip gidiyor arkadaşlar. Elinizde kalan artık ipleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir tane zincir çekiyorum. Dikmek için biraz ip bırakalım ve keselim. İpimizi iğneye geçirdim. Burası modelimizin ön yüzü. Ön yüzü içe gelecek şekilde ikiye katladım. Şu haroşa dişleri karşılıklı olacak şekilde dikelim.
Burada da arkadaşlar birer kanatlarını alarak dikelim. Şöyle ipin sadece birer kanadını alıyorum. Bu şekilde patiğimizin sonuna kadar gidelim. Aynen burada, burada da şu haroşa dişleri karşılıklı olacak şekilde dikelim. Sonradan tek kanatlarını alarak sona kadar gelelim. Patiğimizi diktik, çevirelim. Çok kolay, çok kullanışlı bir patik modeli. Şimdi ipini de yapalım. Ben ipini zincir çekerek yaptım. Şöyle başladım arkadaşlar. kırk santim zincir çektim. Şimdi ipimizi geçirelim.
Bu şekilde patiğimizi tamamladık. Çok kullanışlı, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. sıfır altı aylık bebekler için uygun oldu arkadaşlar. Daha büyük yapmak için şuradaki haroşa dişlerinden ikişer ikişer büyütebilirsiniz. Şuradaki beş tane olan haroşa dişini de altı yedi diş yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.